Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün 60 adetlik güzel bir paket açılımı yapmaya çalışacağız. Yine Esat'ın hesabındayız. Bu sefer alçısı çıktı, elini gösterdi.
Tabii ki.
Alçı çıktı ve bu sefer alçısız eliyle bize 60 adetlik bir paket açılımı sunuyor. Ama kadromuzda da ufak bir değişiklik yaptık. Herkes için ufak olabilir ama bizim için büyük. Çünkü Coutinho'muzu aldık. Şu şekil koyduk kadromuza.
105 oluyor.
Ve bu şekilde de 105 oluyoruz. Esat da yani bir ay sonra herhalde bir gen artırabildin, doğru muyum?
İşte sağlıksal süreç.
İşte parmağının azizliğini aynen sağlıksal süreçlerden dolayı gelişimi biraz yavaşlamıştı. Biz yine her zamanki gibi paket açılımlarına neyle başlıyoruz?
Lig turu.
Lig turuyla başlıyoruz. Önce bir ufak bir atıştırmalık yapalım. Esat'a da zaten 80'lik oyuncular lazım. Mane'yi takaslamak için.
93'lük Mane için.
93'lük Mane için. Şuradan 2 adetlik bir açılım hakkımız var. İnşallah yolda gözüksün. Belki para eden bir şey olursa satarız.
Yani iyi bir şey çık. Messi çıksa niye olmaz?
2 tane 80'lik oyuncu da alabilirsin yani. Ama burası hep 82 veriyor bana.
Messi bir kere çıktı ya işte, daha da yok.
Buradan Messi'yi çıkarmıştık.
Buradan değil, altından çıkarttım ben.
Tamam, buradan da çıkarırız. Hep 82'lik veriyor. Bunun piyasası da iyiymiş.
Artık iyi diyoruz 250'ye.
Diğerleri 170'lik de. Neyse buradan çıkalım. Başka ne yapacaktık? Direkt Şampiyonlar Ligi mi?
Şampiyonlar Ligi.
Garanti grup ödüllerini de alacağız. Dur önce son alttan bir adetlik açılımımız vardı.
Bir tane paket var. Belki çıkar. Belli mi? Ben hiç çıkaramadım buradan.
Belki hiç mi çıkarmışsın oğlum?
Hiç bir hayır hayır. 15'e ulaştım çıkardım. 15'te ulaşmadan çıkarmışlığım hiç yok.
Bir tane ben de öyle bir tane çıkardım. Yo, ben de hiç çıkaramadım.
Sen çıkarttın öyle 15'e ulaşmadan.
Öbür hesapta.
Tamam işte 15'e ulaşmadan çıkartmışlığım var da benim hiç yok. Hep şey çıkıyor. Paraya da beceri geliştirici.
O zaman bir Müslüman eli değsin mi dayı?
Sen elinde dedikten sonra hesabın kaderi değişti ya.
<laughs> Hesabın ırzına geçtik, bir paket açılımı yaptık.
Vallahi.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Eskiden çıkıyordu. Vallahi eskiden çok iyi çıkıyordu. Ben sana devamlı atıyordum ya. Şu da çıktı, bu da çıktı.
Bu da çıktı falan. Beni kıskandırıyordu. Yani elimizdeydi. De Esad'ın gelişimini durdurduk.
Elinde. Olsun ya. Dostlar sağ olsun.
Dostlar sağ olsun dedik ve paket açılımlarına başladık. Hızlı hızlı açmamız lazım. Çünkü 60 adet, 50 adetlik bir açılımımız var. O da bayağı bir...
Onu açsak 6 kere mi?
Ya hiç onunla monla ile uğraşmayalım.
<laughs> Neyse bakalım bugün kaç tane oyuncu çıkaracaksın? En fazla bir tane mi çıkardın, iki tane mi çıkardın benim hesaptan?
Birdi galiba. Fazla dediğimiz sayı...
60 pakette bir tane çıkarıyorsun ya, ne kadar.
O da fazla dediğimiz sayı da 1.
İşte hani rekor senin için.
Ben bir tane açılım yaptım.
Bakalım.
Daha videosunu yüklemedim. Büyük ihtimal bu videodan önce yükleyeceğim. 0. Hiçbir şey çıkmadı. 50 adetlik açılım yaptık.
İnşallah bunda çıkar ya. Birkaç tane oyuncu benim o kadar çok işime yarıyor ki. Resmen hani Mane'den tamamen kar etmiş oluyorum.
He, ama
Hiçbir şey vermeden Mane karım oluyor. Hatta buradan para etmeyen bir tane 90'lık oyuncu çıksa Daha güzel olur.
Yo, paradan çıksın dayı. 2 tane 90'lık alırsın ona da.
O da doğru. Hani şey çıkıyorsa da bari bir, öyle bir şey çıksın.
Ya bize oyuncu çıksın da.
Oyuncu çıksın ya. Oyun.
Şeyi ne olursa olsun.
Artık oyun şeye döndü. Oyuncun çok olsun elinde ve takas et. Oyuncu al sat işi bitti yani.
Aynen. Görmüyor musun Schweinsteiger'e?
Şu an
Schweinsteiger getir formamı da hemen Schweinsteiger formamı.
oyuncum varsa iyi bir parada hani bir para edecekse sat. Ama oyuncum para etmiyorsa köşede dursun. 200'e artık oyuncu satmaya gerek yok.
İşte
Çünkü yarın işine yarıyor. Biz onu öncelerde direkt hani 200'lük oyuncuyu bile hemen satıyorduk. Biriktirsek şimdi işlerimiz daha kolaydı.
biz Toti'den sonra bütün 80'liklerimizi sattık.
Ben her şeyi sattım. Benim sadece ilk 11'im var her zaman kadroda. Artık şey bir sürü oyuncu var.
Ya bu da bizim şeyimiz biliyor musun?
80 üzeri mesela. FIFA'ya ilk başlamamız.
FIFA'ya yani acemiliğimiz. 2023'te her şey çok farklı olacak arkadaşlar.
Aynen öyle. Bilerek başlıyoruz. Bir de hem de şey eski hesabımız var ya biraz daha önde başlıyoruz yani.
Bilerek başlayacağız. Aynen, bir de yeni başlayanlara 2-3 tane oyuncu veriyor ya. Bir de onun için burada görev yapıyorum biliyor musun?
Oyuncular versin diye mi?
O oyuncuları vermek, hesap aktarmak için.
Olsun.
Devam ediyoruz yani bayağıdır bir açılım yapıyoruz, sohbet ediyoruz ve hiçbir şey çıkaramadık daha.
İşte bu da senin bahtsızlığın ya. Bir kere evde ben video çekeyim senin için.
Vallahi çek yükleyek de görüntüsüz çek ha, böyle normal sesli çek.
<laughs> Tamam. Biraz ben kendi o doğal ortamda olmam lazım.
Aynen ya, şu an
Baksana ne kadar açtın şimdi?
bir 20 açmıştırım.
Hiçbir şey yok ya.
Yani telefon oyun kendini yadırgadı. Normalde hep
Devamlı bir şey çıkıyordu benim hesapta.
aynen. Bakalım.
Yani Messi çıkmış bir hesap ya bu hem de altın paketten. Hani düşün böyle bir hesaptan sen şimdi şöylesi bir öylesine bir etkinlikten hiçbir şey çıkaramıyorsun.
Hiçbir şey çıkmıyor la. Dur ben sana bir tane koke çıkarayım dayı.
Ya kokesinde falan değilim.
6 milyona sat dayı lan.
Sen arada oyuncu çıkarsan bana yeter.
Tamam geliyor. Bugün çok güzel bir şey çıkaracağım sana.
<laughs> 6 milyon olursa oyuncu yükseltirim ya. 6 milyon param olursa.
Vallahi.
Oyuncu almak yerine biraz da oyuncu yükselteyim artık.
Yükselt dayı, artık yükseltmelere geç. Bu benim kadro.
Ya prensip meselesi de baktım el alem gelişiyor.
Da gelişiyor, yükselemen ki bu şekilde.
El alem gelişiyor dedik ki biz de gelecek. Ne olacak?
Hesap daha bana yetişmen zor dayı. Ben ha şimdi öbür video çekmeye başlayayım, direkt şey olurum. Bir yanda artarım yani ucunda.
Vallahi.
Böyle ucu ucuna.
Ay ay.
Bir tıkla ya, bir kendine gelsin ya.
Bir oyun düzelsin ya. Biraz bir 5-6 tane ben açayım dur. Ama bak buralar hızlı geçmen lazım şimdi.
Gel.
Hızlı geçersen hayır hayır işte bir anda geliyor şimdi.
Dur oğlum, gelir sana.
Şimdi normal yavaş açıyorsun. Bunda gelmezse diğerine <laughs> kesin geliyor. Yavaş.
Geldi, yol geldi galiba.
Gelmedi.
Ya bir oyuncu vallahi bir oyuncu. Bak 700 tane açtık, 600 tane açtık hatta. Ne yapıyor 600 tane?
20 paket yapıyor.
20 paket mi? İşte şaka gibi ya. 20 pakette oyuncu çıkaramaz mı? Ben eskiden diyordum ki herhalde bu oyun kendinden garanti gibi ben açtığım zamanlarda. 10'da 1 falan çıkıyordu.
Ha. Bende de öyleydi vallahi. Ben de hesapladıydım. 60 paket açıyordum, 6 oyuncu çıkıyordu.
10 tane. Yani her gün şöyle bir 3-4 tane açıyordum. Biriktirmiyordum böyle. 2 günde bir falan paket oyuncu çıkıyordu bana. Şimdi 5 günlük paket açtık. Oyuncu çıkmıyor.
Hala 5 gündür. Ortadan mı devam etsek ya? 80'lik oyuncu becer işte.
Ama burada işte hani beceri geliştirici alıyorum. Baksana becerilerimizin hepsi 11 oldu. Bence iyi yani beceri geliştiricilerin 11 olması.
Lan millet nasıl 17 yaptı ben onu anlamadım.
Millet dediğin sen dünya sıralamasına bakıyorsun.
Tamam oğlum, onlar da aynı oyun oynuyor.
İyi de şimdi sen bu oyuna hiç para yatırdın mı?
Gençliğimizi yatırdık dayı.
İşte gençliğin olmuyor her şey. Biraz da paranın olması lazım. Yani bir TL bile olsa biz bu oyuna hiç para vermedik. Şu an ne varsa sadece oynayarak kazandığımız şeyler.
Gerçi aynen la, şu an herkes de.
Ha bir de strateji hatası yaptığımız şeyler de var mesela.
Evet.
Deneyimsel olarak ya da bazı oyuncular alacağımız, kar edeceğimiz zamanlar tam ucunda yetiştiremediğimiz zamanlar.
Doğru.
O yüzden gerideyiz yani.
Ama onların beceri geliştiricisiyle ne alakası var onun? Gerçi onlar ligde her gün maç kazanıyordur dayı.
İyi de şimdi şöyle bir şey. Tamam bak adam ligde devamlı oynuyor. Tamam mı?
Doğru. Biz bir ay sonra liglere başladık.
Oradan bir şeyler alıyor. Sonra mesela premium bileti alıyorsun. Sen premium bilette bir ay sonunda mesela 100 tane beceri geliştirici alıyorsun. Adam 1000 tane alıyor mesela. Adam her şey senden fazla.
Doğru, doğru.
Günlük antrenman yapar mesela. Hani orada bonus iki tane daha yapabiliyorsun ya.
Evet.
Hop oradan da alıyorsun. Bunları bir ayla çarpınca zaten arada fark bürünüyor.
Yani 3 aydır da oyun oynuyor dayı.
Yani.
Doğru. Çok mantıklı konuştum biliyor musun?
Tabii arada oluyor böyle. De sen bir oyuncu çıkart ya.
Hiçbir şey çıkmıyor. 800 lira geldi paketler. 30 adette hiç çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Ama arda arda 2 tane gelecek. İyi seyredin. Ben bu Esad'a 90 üstü bir tane oyuncu çıkarmazsam ben bu oyunu siliyorum.
Tamam değiştirelim mi ya da ne edelim biraz da para mı yapalım?
Yok yok, ben buradan devam edeceğim. Yok, devam edelim.
Edelim bakalım. Bir tane oyuncuya bir tane oyuncu.
Ben sana buradan
Biz şeyinde değiliz ha böyle. Ben yüzlük oyuncu da istemiyorum senden. Ya bir tane oyuncu çıksın alt tarafı.
Mahrez çıkaracağım sana. İyi seyret.
Mahrez olursa on numara.
Mahrez'i çıkar, Salah'ı sat, Salah'la da piyasayı dönder.
Salah'la çok değil. Yani o olursa hemen erkenden çok değişik şeyler olur.
Salah'ın piyasası da uçuyor gidiyor biliyor musun? 25'te 24'e geri düşmüş.
Ya bir 20, 27 oluyor bir ara. 25, 26'yı gördüm mü satacağım.
Hiçbir şey çıkmıyor Esat'la.
Çünkü şu an piyasada sağ kanat yok. Sağ açık. Sağ açık bir tane gelse mesela
Şu an 40.
biter.
paketteyiz.
Ve hiçbir şey yok.
Ve konuşmam böyle.
Arada değiştir ya. Ortadan aç bir tane.
Tamam. En baştaki, ortadaki, en baştaki, ortadaki, arada, sonda. Değil, karışık aç biraz ya.
Tam karışık açıyorum.
Belki ondan kaynaklanıyordur.
Polat Alemdar çıktı dayı.
Ya da devamlı buradan açıp gümüş oyuncu da biriktirebilirsin de. Ama olsun. Gümüş oyuncu her türlü alınıyor ya.
Şu oyuncu alma taktiğini buldum dayı. Bir giriyorum 400 tane. 20'li 20'li çekiyorum. Ver lan bir tane oyuncu ver la.
Paket bitti, oyuncu gelmedi.
Para 600 bin liraya çıktı. Normal beceri geliştiricisi de az geliyor. Esat ne kadar şanssız bir açılım oluyor ya, farkındasın değil mi?
Her seferinde aynısı oluyor. Geçenkinde yani rekorunu düşünsene senin. 1600 paket açıyorsun, rekorun bir tane oyuncu çıkartmak.
He la. Bari çıkıyorsun ince bir şey. Bak şimdi şöyle de olabilir dayı. Mesela 10 tane oyuncu çıkıyor. Piyasası 300'den 3 milyon yapıyor dayı. Bir tane adam akıllı 90'lık oyuncu çıktı mı 6 milyon 7 milyon değeri var. Yani bir oyuncu işte bir oyuncuya bakıyor.
Çıksın da, çıksın da. Çıksın da yani ben artık parasında değilim, gurur meselesi.
Çık çık abi.
Buradan oyuncu çıkartmamız lazım. Yani bunun değerleri mi düştü ya da?
Çıkaracağım ya, sen merak etme. Ben öyle olduğuna inanıyorum dayı. İmkansız yani.
Hani şey de çok saçma ama hani bu oyuna bence eleştiri. Birin altında ya neyse değeri 0.1 bile, tamam mı?
Hı.
Yaz. Hani birin altında ne?
Birinin altında ne?
Kaç acaba?
Yok abi hiçbir şey çıkmıyor Esat.
Paket bitti, şuna bak, resmen ben bir haftadır biriktirdiğim paket.
Lan ne bir haftası.
Bir hafta oldu. Hiçbir işe yaramadı.
Son 15 paketteyiz. 15'te bir adet çıkar ya, kesin çıkar.
İnşallah yani 45'te çıkmıyor, 15'te çıkar inşallah.
Şu an 13. paketteyiz. Hiçbir şey çıkmıyor la.
Bir daha biriktirmeme kararı almalıyız bence.
Vallahi.
<laughs> Bu etkinlik burada bitmeli ya.
Sen bir tur kendin dön ya. Vallahi billahi ya.
Şuna bak, resmen oyuncu çıkmıyor ya.
Son 11.
Artık ben oyuncu verip bunun için bilet almayayım bence ya. Oyuncu verip bilet alıyor ki oyuncu çıksın diye.
Hele. Diyor verme. Ay he.
Ama oyuncu da çıkmıyor. Bence daha vermeyeyim.
Doğru da. Daha verme dayı.
Elimizdeki oyuncular zarar olmasın.
Borussia Dortmund'dan 4 dakikada 3 gol. Hadi bakayım. Bildirim geldi.
Aç bakalım.
4 dakikada 3 gol ne la?
Atarlar ya. Bir şey olmaz. Biz 12 dakikada bir oyuncu çıkaramadık.
Aynen biz 13 dakikada dediğin gibi.
<laughs> 13 dakikada.
Adamlar 4 dakikada 3 gol atıyor. Biz 13 dakikada bir tane oyuncu çıkaramadık.
Dayı bende doldu. 50 paket açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Vallahi billahi hala.
Sende mi? Ya bu bence oranlarını çok düşürdüler ya.
Daha yüklemedim onu.
Artık yani. Ya bari hani 84'lü çıksın vallahi. Hani bu kadar paket birlik, bu kadar etkinlik yapılıyorsa, bu oyun oynanıyorsa.
Bir tane ver.
Bence şu çok kötü bir etkinlik ya. Ben bu Şampiyonlar Ligi'ni hiç beğenmedim.
UEFA Ligi daha karlıydı dayı.
UEFA daha karlıydı. Bak büyük transfer geldi. O da güzel.
UEFA'da hepsi garanti oyuncu veriyordu.
Festival vardı. O da güzeldi. Neydi? Yılın takımı mıydı? Totti.
Totti ha.
Totti vardı. O mükemmeldi. Yani etkinlikler biraz bir şeyler veriyordu. Bu hiçbir şey vermiyor ya.
Şu an son 5'teyiz dayı.
Hiçbir şey vermedi.
Hiçbir şey vermiyor.
Bir haftada bir tane oyuncu kazanamadım mesela şu oyunda, öyle düşün.
Vallahi öyle ya. La ben bu etkinlikten normal hesabıma oyuncu koyamadım.
Kullanabileceğim şey hani garanti şu şeyden aldık ya.
He.
AD gruplarından falan. O şekilde.
He orada he Pepe'yi aldık.
Onun haricinde koyabileceğin hiçbir şey yok yani.
Başka hiçbir şey yok.
Satabileceğim de bir şey olmadı benim. Buradan aldığım oyuncular şey diğer etkinliklerde belki dönüştürürüm diye köşede duruyor.
Öyle.
Şuna bak, resmen bir tane oyuncu çıkmadı.
Geldi zannettim. Dünyanın en şanslı paket açılımına hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan.
<laughs> Başlığımız bu.
Son 2. Belki grup ödüllerinden bari iyi bir şey verse.
Ya orada da 84 yok 89 üstü diyor, tamam mı? 89 veriyor.
Son.
Ver.
Tıkla lan.
Yani nefesleri tuttuk.
Bismillah.
<laughs> Ama
Bu.
bu kadar da.
Olay buydu.
<laughs>
Hangi gruptan açıyorsun?
Mahrez'in oldu oradan.
Bu mu?
Aynen öyle.
Bari 91'lik Foden var.
Aç bir tane. Kim var burada? Şey ihtimallerine baksana abi.
%1.1.
Ne 91 üstü mü?
Aynen.
Hayır, 84 üstü mü veriyordu paket?
Bu full 84 üstü veriyor.
Bari 90 mı ya? 90 versin, bir tane köşede dursun ya. Para etmiyorsa bile dursun yani.
Valla.
Bakalım kim?
Bekliyoruz.
Foden nereliydi?
İngiltere. Avustralya mı ne? Meo.
Merkez.
Leipzig.
84.
87 Laimer.
87 mi? Şaşırtıyoruz. Ama para etmiyor.
240.
Düşünsene ya. Daha deminki 82'lik oyuncu 225 ediyordu.
He, altı şey pakettik.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok güzel cortladık.
<laughs> Videomuzun sonuna geldik. <laughs>
Tottilere açıyor mu dayı?
Yok ki tabii.
Vardır belki.
Yok.
Hiç mi yok?
Yok.
Bakacağım. Belki vardır.
Yok.
Bir adetlik olsun lan. Aha!
Yok dayı. Bunları sağ bırakmıyor. Bunları da yeme diye.
Fener Festivali'nden alınacak bir şey var mı dayı?
Yok. Fener Festivali'nden Uğurcan Çakır, oradan Mane. Mane'yi de aldıktan sonra dönüştürüyoruz.
Büyük transferimizde bir şey var mı?
Yok.
Bu kadar.
Hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şey yok.
Elimizde yok, elimizde yok.
Yani 1600 tane paketimiz vardı. Bunlar da bir işe yaramadı.
Mundar ettik koyduk la.
Mundar ettim tabi.
Takas yapabiliyoruz mu?
Hayır.
Teklif yapabiliyoruz mu?
Orada da hiçbir şey yok.
Hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şey yok. Ben sadece sana 1600 tane paket verdim ki mundar et diye.
<laughs> Bari şunlara bile görüşme yapamıyoruz lan.
Yapıyorum çünkü ben her gün onları.
Bu kadardı arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biraz göz zevkini bozan.
Arda arda iki video büyük bir ihtimal aynen göz zevkinizi biraz bozmuş olabiliriz. Arda arda iki videoda da 50 adet 100 adetlik bir açılım yaptık ve hiçbir şey çıkmadı.
Seyir keyfi yoktu ama sohbet vardı.
Aynen videonun başında da yazarız dayı.
<laughs>
Sohbetli 60 adetlik paket açılımı.
Nasıl çöpe döner?
Aynen buraya kadar tekrar izlediyseniz yine teşekkür ediyoruz. Esad'a da çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tek kolla bize bunları sunduğu için artık toparlanmaya başladık.
Artık toparlanıyoruz.
Bir altta da geçmiş olsun yazarsanız sevinir, mutlu olur.
Teşekkür ediyorum buradan hepinize.
Aynen. Esen kalın.